Bakın, yol ortasında sır bir mezardan bahsedeceğim sizlere. Edirne'de yolun ortasında duran mezar görenleri şaşırtıyor. Mahalleli kime ait olduğu bilinmeyen mezara sahip çıkarak bakımını yapıyor. Bir dönem tabii mezarı da taşımayı düşünen mahalle muhtarı araçları yavaşlatıyor diye bu fikrini hayata geçirmemiş. Yani anlayacağınız mezara kasis misyonu yüklemiş.
Her gün yanından geçiyor ya da durup durup dua ediyor, evlerine öyle giriyorlar. Sokağın ortasında binaların arasındaki sır mezar kime ait bilinmiyor.
Çiçeklerimizi ekiyoruz güzel olsun diye. Her Kur'an okuduşumuzda dua ediyoruz ona.
Edirne'de yıllar önce yıkılan Çokalca Camii'nin bahçesinden yol geçirildi.
Bunun mescit olarak yapılmış bir oda şeklinde bir binası vardı bizim çocukluğumuzda. Buraya kadar avlusu vardı.
İddiaya göre belediye ekiplerinin temizlik çalışmasının ardından mahalleli Arapça yazılı bir mezar taşı buldu.
Toprağı ayıklarken buradan bir taş çıkıyor. Burayı sürüklenmiş bu babanın olduğu yere. Eski Türkçe bilen birine söylüyorlar. Bu diyor normalde diyor buraya gömülen bir zat. Normalde bu zat bu mescidi yaptıran kişi çıktı. Ama mezarı burası değil.
Camiyi yapan kişinin adı da Ahmet olduğu için taşın bulunduğu alana iddiaya göre onun mezarı yapıldı. Tuhaf.
Mahalleli yaptırmış bunu. Kendi kafalarına göre yaptırmışlar. O taşta ismi okumuşlar. Ha, tamam diyorlar. Buraya yaptıralım.
Mahalleli şimdi o mezara gözü gibi bakıyor, temizliğini yapıyor, çiçeklerini ekiyor. Yanından her geçişlerinde dua ediyor.
Her ne kadar su yolun ortasında olsa da bu halk inanışında, ata yadigarlarında bu insanların Edirne'ye bir katkısı olmuş olduğu için bunların korunması gerekiyor.
Mahalle muhtarı İrfan Deniz, mahallelinin yaptırdığı mezarı kaldırma kararı almıştı. Ama mezarı gören araçların yavaşladığını fark edince kararından vazgeçti. Bir anlamda mezara kasis gözüyle baktı.
Buradan gelen arabalar hızlı gidiyor. Ben de dedim arabaların süratini kesmek için dursun.